Merhaba sevgili çocuklar, KEV Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün LGS matematik üçgenlerde açıortay, kenarortay kavramları ile ilgili harika bir soru çözmek istiyorum. Sevgili çocuklar, bu tarz soruları mutlaka ama mutlaka yapmanız gerekmektedir. LGS'de mutlaka karşınıza çıkacaktır ve kenarortay, açıortay gibi bir soru geldiğinde kesinlikle artı bir net olarak istiyorum sizlerden. Hadi hep birlikte sorumuza bakalım. Aşağıda şekil 1'de üçgen biçiminde bir karton verilmiştir. Bu karton A köşesinden başlayarak BC kenarını ortalayacak biçimde doğrusal olarak kesilerek şekil 2'deki üçgenler oluşturuluyor. Buna göre şekil 2'deki üçgenlerin çevre uzunlukları farkı santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili çocuklar, burada ne yapmışım? BC kenarını ortalayacak biçimde değil mi? BC kenarını ortalıyorsa nedir? İki eş parça ayırmıyor mu? Şimdi sevgili çocuklar, BC kenarını iki eş parça ayırıyorsa o zaman bu kesimim nedir? Kenar ortaydır değil mi? Kenar ortaysa iki eş parça ayırır. O zaman burası 30'du. Son durumda kenarların uzunlukları 15'e 15'tir. Burası 20. Hemen hatta şöyle yapalım. Köşeleri tekrardan da burada belirtelim. Şimdi ABC üçgeninde bu kenarım 20, 15, 15. O zaman burası da 25'tir. Şimdi çevre uzunlukları farkı. Hocam ben bu kenar ortayın uzunluğunu bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Hayır, onu kullanmayacaksın. Kenarortay her ikisinde de ortaktır. Çünkü şu kenarlar ikisinde de ortak değil mi? Ben çevre uzunlukları farkını hesaplarken bunlar birbirini götürmeyecek mi? Evet hocam. Aynı kenarlar birbirini götürür farkını alırsam. O zaman bunlar gitti. Bunlar da 15, bunlar da gitti. O zaman geriye farkı oluşturacak kenarlarım nedir? 25 ve 20'dir. O zaman 25'ten 20'yi çıkartırsam 5 kalır. Uzunlukları farkı nedir sevgili çocuklar? 5 santimdir. B seçeneğidir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Gayet güzel, mantıklı bir soruydu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar dilerim.